Merhabalar. <clears throat> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Ben gene yollardayım. Çıktım gene yola. Fiziğe gidiyorum. Ee, bugün bir ölçüm yapılacak. En son bir sene önce yapılmıştı. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum. Bugün de gece yağmur yağmış. Ben de şemsiyemi aldım. Ne olur ne olmaz, arada biçiliyor. Neyse, karşımdan biri geliyor. Sonra onu geçince açarım. Ne anlatıyordum? Ee, makineye gireceğim işte. Bakalım ne çıkacak. Bir sene önce girdiğimde bacaklarımın e, kas kuvvetinin yani seksen yaşında olduğunu falan söylemişti. Bakalım bugün ne çıkacak. Ben merakla bekliyorum yani sonuçları. Sonra üç aylık bir sürecimiz başlayacak. <clears throat> üç ay spor yapacağız. Yani anlayacağınız Özlem bacınız üç ay daha buraya devam edecek yani. Olsun, bana iyi gelsin de ben onun da razıyım. Uzun zamandır yürümemiştim ya, nefes nefese kaldım. Belki bu yolu da özlemişsinizdir. Sizinle yürümek iyi geliyor. Hem ben sıkılmamış oluyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Hem de etrafı gezdirmiş oluyorum sizlere. Aslında çok uzak değil. Yani normal bir adım mesafesiyle on dakika sürüyor. Ama ben biraz daha yavaş yürüyorum tabii ki. O yüzden biraz daha benim ee, dakikalar artıyor. on beş dakikaya çıkıyor. Öyle diyeyim size. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yapın lütfen. Bir emoji de olsa en azından baktığınızı, kimin baktığını görebilirim. Kimin izlediğini görebilirim. Beni her nereden seyrediyorsanız herkese selam olsun Özlem bacınızdan.
Bugün de böyle başladık bakalım. Günün sonunda bizi neler bekliyor göreceğiz. Ben çıktım. Yürüyüş yolundayım. Dönüş yolundayım pardon. Evet, kontrolümüzü olduk. Ee, bir seneki öncekinden daha iyi durumda. Ama tabii ki muskullarımı güçlendirmem gerekiyor. Yani kaslarıma. Ee, bakalım. üç aylık anlaşmamızı yaptık. üç ayda, üç ay sonra tekrar kontrol olacak. Değişiklik var mı yok mu? Ameliyat olan kolum tabii ki güçsüz. Sol tarafım daha e, yani arada fazla yok ama yani sola bakınca sağ daha şey güçsüz. Onu güçlendireceğiz. Sonuçlar ne olur ne gelir ne biter. Zaman gösterecek inşallah. Yağmur yağdığı için gökyüzünde görüyor musunuz? <clears throat> Sis varmış, böyle artık yavaş yavaş daha doğru yükseliyor. Vallahi burada hayat böyle. Rabbim hiç kimseye dert verip derman aratmasın diyorum ben. Her şeyin beterinden korusun. Bugünlerimizde şükür, şükürler olsun. Hamdü senalar olsun. Yaş ilerledikçe günümüz günümüze uymuyor. Kolumdan ameliyat oldum, dizim ağrıyor. Dün gece mesela belimin ağrısından uyuyamadım. Yapacak bir şey yok. Her zaman şükrediyoruz. Dediğim gibi yaş ilerledikçe <clears throat> sağlık sorunları da artıyor. Hava böyle soğuk değil, sıcak da değil. Böyle tam şey bir havası var ve şu an buraya gelince çıktığımda yoktu. Rüzgar esmeye başladı. Burada da çalışma aracı varmış. Ona geçelim, sonra tekrar açarım.
Öbür videolarımda bahsetmiştim. Burası böyle aslında ara sokak. Sadece buralarda kalanlar arabasıyla girebiliyor buralara. Bir de arada böyle yol çalışmaları oluyor işte. Bazen kanalizasyonlarda falan sıkıntı çıkabiliyor. Öyle bakalım. Şimdi kadın posta kutusuna bakacak da galiba diyeceğim. Yok, bahçesinde dolanıyormuş. İnsanlar böyle video çektiğimi görünce biraz rahatsız oluyor. Ben de çekiniyorum o zaman. Haliyle kapatıyorum yani videomu. Elim yüzüm ne kadar şiş. Çok kötü uyudum gene. Ağrımdan dolayı. Elim yüzüm acayip şişmiş. Dediğim gibi şu an eve gelmek üzereyim. Aslında işte çok uzak değil ama hava kötü olunca bazen arabayla gidiyorum. Eşim evde olursa eşim bırakıyor. Bugün evde hiç araba yok. Herkes işe gitti. Ee, iyi ki de çıkmışım. Dediğim gibi şöyle şemsiye almıştım. Ama e, gerek kalmadı. Ben çıktığımda biraz çiseliyordu ama yağmadı yani. Boşuna taşıdım. Ama olsun, baston niyetine götürdüm. Oy. Neyse. Eve gidince kahve içerken görüşürüz. Mamiş. Allah benim oğlumu ya. İyisin aşkım. <laughs> Annem. Vallahi geldim. Hemen kendime bir kahve bastım. Şöyle hem kapanış yapayım hem de birazcık yüz yüze sohbet edelim. Kahvemi de aldım. Normalinde iki haftadır pazartesi günleri canlı yayın yapıyordum. Ee, artık canlı yayın yapmamaya karar verdim. Birazcık da YouTube hakkında <laughs> sizlere bilgi vereceğim. Yani benim başıma geldi. Ee, eğer yeni YouTube kanalı açan varsa ya da ne bileyim açmak isteyen varsa bilinçlensin ee, diye sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi ben bir sene içerisinde e, bin aboneye ulaştım. Öbür e, mesela YouTube'la iş ortaklığı falan filan o kilitlerim açıldı. Ama e, dört bin saati dolduramadım. Evet. Maalesef dolduramadım bir sene içerisinde. E, ve e, Aşağı yukarı iki haftadır mı diyeyim? Tam iki hafta olmadı. Saatlerimi düşürüyorlar. Evet. Ee, YouTube'da böyle bir sistem varmış. Ee, çünkü çok az kalmıştı dört bin saate ama ulaşamadığım için şu ana kadar neredeyse iki yüz saatimi düşürdüler. Yani e, çok az bir e, şey kalmıştı. Şimdi artık böyle iki yüz iki yüz elli saat, bilmiyorum ne kadar düşürecekler ya da düşürmeye devam edecekler, onu da bilmiyorum. E, dedim böyle bir bilgi vereyim sizlere. <clears throat> E, yeni YouTube açacaklar varsa bilgilendirme amaçlı. E, yani ben dolduramadım, dolduramadım gibi de saatlerimi düşürüyorlar. Öyle bir sıkıntım var şu an. E, moralim acayip bozuk. Çünkü o saate ulaşmak için sizler biliyorsunuz e, ne kadar emek harcadığımızı e, ve böyle bir şey karşınıza çıkıyor. YouTube'un da böyle demek ki kuralları var. Ben yazdım ama e, bana böyle açıklayıcı bir bilgi verilmedi. E, sadece dendi ki işte aynı mesela atıyorum televizyondan e, üç defa ayrı arka arkaya mesela video seyrediyorsunuz bilmem ne falan filan. E, olabilir yani, ondan olabilir ya da ne bileyim işte e, YouTube'unuzdan yüklediğiniz videoları e, siliyor olabilirsiniz diye bu şekilde şeyler geldi ama hiç böyle bana açıklayıcı bir bilgi verilmedi. Ben bunu kendim e, araştırmalarım sonucunda ve e, yaşadığım için e, fark ettim. Yani dikkatli olmasam ben hala daha uğraşacağım, e, saat dolduracağım diye. Vallahi bilmiyorum. Ee, acayip şekilde moralim bozuldu. Hmm, işte canlı yayın açıyordum. En azından diyordum hani canlı yayın biraz daha e, yardımcı olur diye. E, artık canlı yayın da açmayacağım. Olduğu kadar olur. Olmazsa da e, yani yapacak bir şey yok. Yani böyle giderse de kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü sen emek harcıyorsun bu kadar. Bir de milletle uğraşıyorsun. Ee, sonra senin saatlerini kesiyor. Yani az muz da değil, iki yüz üç yüz saatten bahsediyorum. Ben o iki yüz üç yüz saat için bir ay uğraşıyorum yani. Yazık değil mi? Bilmiyorum. <clears throat> O yüzden e, acayip böyle motivasyonum düştü. E, acayip şekilde moralim bozuldu. E, bilmiyorum. Hani ne olur. E, Bakacağım biraz daha bir süre daha ne kadar kesecekler tam olarak. Ee, ona göre kararımı vereceğim yani. Bir anlamı yok. Sen uğraşmışsın bir sene boyunca. Yani dediğim gibi o e, üç yüz saate ulaşabilmek için e, bir ay iki ay uğraşıyorsun. Zaten izlenmelerim çok düşük. E, bir de böyle bir şey başıma geldi. E, size bilgilendirme olsun. E, umarım benim gibi, benim bu düştüğüm duruma düşmezsiniz. Ya da bir yerlerde yazıyordu, ben belki atladım o paragrafı. Onu da bilmiyorum. Ee, farkında olmadım ya da. Neyse, canımız sağ olsun. Ben de işte gittim geldim. Ee, ölçümlerim yapıldı. Ee, ama şuna sevindim. Ee, bacaklarım e, ilk bir sene öncekine bakınca daha iyi durumdaymış yani. Bir sene önce yapıldığında anlatmıştım size, böyle seksen yaşındaki insanların bacağındaki kas gücü varmış. Ee, bu sene biraz daha toplamışım. Ee, tekrar üç ayın sonunda tekrar bakılacak. Ee, işte kiloma bakıldı, e, vücudumdaki yağ oranına bakıldı. Tabii ki vücudum yağlı. İşte böyle e, inşallah hem diyet hem oraya gidip biraz bir şeyler olabilir mi? Bakacağız artık. Ben de deneyeceğim. <clears throat> Bir de bu şeydeki problemim çıktı. Uyku apnesi problemi çıktı. Artık hepsini dengeleyip e, sağlığımıza inşallah düzene sokmaya çalışacağız. Dediğim gibi e, her şey Rabbimden. Bizim elimizde hiçbir şey yok ama bizim elimizde şöyle bir şey var. Kendimize dikkat edeceğiz. Sağlıklı besleneceğiz. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Sonuçta bu vücut da bize emanet. <clears throat> Ee, nasıl bakarsak vücudumuz da bize o şekilde yanıt veriyor. Ben öyle diyorum her zaman. Ee, bugünlük videom bu kadar olsun. Ee, biraz sohbet videosu oldu. <clears throat> Umarım beğenirsiniz. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve e, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.